Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size birinci ünite yani Allah inancını anlatacağım. Şimdi hemen başlayalım. Evrendeki olağanüstü düzeni düşündüğümüzde bunu en mükemmel biçimde ayarlayan olağanüstü bir yaratıcının bulunduğu kolayca anlarız. İşte bu varlık her şeye gücü yeten, her şeye hakim olan, her şeyi en ince ayrıntısına kadar bilen Allah'dır. Allah'ın en önemli özelliği bir ve tek olmasıdır. Birden fazla yaratıcının olduğu evrende nizam ve intizam olmazdır. Allah tektir, eşsiz ve benzersizdir. Allah öyle bir varlıktır ki hiçbir şeye benzemediği gibi hiçbir şey de ona benzemez. Allah yaratandır. Evrende kendi kendine meydana gelmiş hiçbir şey bulunmamaktadır. Me- mesela bir makineyi düşünelim. O makine yapması gereken işi yapabilmek için bir, bir programa, mekanizmaya ve sisteme ihtiyacı vardır. Bunların üretimi dahi kendi kendine oluşmayıp bir ustaya ihtiyaç duyarken evrendeki bunca sistem, döngü, döngü, tabiat kendi kendine oluşabilir mi? İşte bu sistemlerin arkasındaki güç Allah'tır. Allah'ın yaratma sıfatları, sıfatına tekvin denir. O bir şeyi yaratmak istediği zaman ol demesi yeterlidir. Allah Rahmandır ve Rahim'dir. Rahman, Allah Rahman isminden dolayı yarattığı bütün varlıklara merhamet eden is, ister Müslüman ister gayrimüslim olsun herkese nimet verendir. Rah, Rahim, dünyada salih amel işleyip Allah için yaşayan kullarına ahirette nimetler verip cennetine koymasıdır. Allah görür ve işitir. Allah evrendeki bütün olanı görendir. Bizler sadece gözümüzün görebildiği ölçüde görebiliriz. Halbuki Allah bizim gördüğümüz ve görmediğimiz her şeyi görendir. Allah'ın işitme sıfatına semi denir. Ayn, aydınlığa ya da karanlığa ihtiyaç, ihtiyaç duymadan her şeyi işitendir. Allah her şeye gücü yetendir. Onun gücünün bir sınırı yapı ya da Limiti yoktur. Allah'ın her şeye gücü yetmesi sıfatına kudret denir. Allah ile irtibat, dua. Dua insanın halini Allah'a arz etmesidir. Ona yak ona yakarışta bulunup ondan yardım istemektir. Allah bana dua edin, duanıza karşılık vereyim diyerek kendisine dua edene karşılık vereceğini bildirmektedir. Bugünkü ünitemiz bu kadardır.